Sayın Engin Altay'a sizleri sözlerine davet ediyoruz.
Evet. Evet.
Olacak bunlar başkanım.
Bağcılar'dayız.
Bu kadın provacıdır ya.
Güneşli'deyiz.
Bunu alalım.
Seçim büromuzu açıyoruz. Aslında büromuzu daha önce açtık ama resmi bir startla vermiş olacağız. Bugün burada açtığımız kapı seçim bürosunun kapısı değildir. Bugün burada açtığımız kapı özgürlük ve barışın ve adaletin ve hakkın ve hukukun kapısıdır. Bir dönem, bir dönem sona eriyor. Hukuksuzluklar, adaletsizlik, liyakatsizlik sona eriyor. Milletin içinde düştüğü ekonomik sefalet sona eriyor. Bu dönemde inşallah on dört Mayıs'ta tıpkı yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutladığımız gibi, tıpkı mübarek Ramazan Bayramı'nı kutladığımız gibi on dört Mayıs'ta inşallah Özgürlük ve Barış Bayramı'nı kutlayacağız. Kutlu olsun, kutlu olsun, hayırlı olsun. Özgürlük ve barış için, kardeşlik için, kucaklaşmak için, helalleşmek için Bay Kemal Meral Akşener'le, Ahmet Davutoğlu'yla, Ali Babacan'la, Temel Karamollaoğlu'yla, Gültekin Uysal'la el ele verdi. Hoş bunlarla geçmişte kavgalarımız, münakaşalarımız olmuştu. Ama gördüler ki millet darda, devlet zorda, Türkiye bir açmazda. Türkiye seksen altı milyonun zenginleşmesi için beşli çetelerin değil, mafya baronlarının değil, mülteci patronlarının transferlerinin değil, seksen altı milyonun zenginleşmesi, seksen altı milyonun özgürleşmesi için, gençlerin sınav sorularının çalınmaması için, torpil olmaması için, altı yaşındaki yavrumuzun okulda açlıktan bayılmaması için, emeklinin bir parça huzur bulması, gencin umutlu olması ve kadınımızın güçlü olması için bir araya geldiler. on dört Mayıs Kötülüklerin sonu, iyiliklerin ve yeniliklerin başlangıcı olacak. on dört Mayıs'ın kaderini gençler belirleyecek. Büyük Atatürk'ün gençliğe hitabede söylediği gibi, ey Türk gençliği, birinci vazifen devletten haramileri temizlemek, yeni bir başlangıç yapmak, ahlakı, namusu, adaleti devlette, toplumda egemen kılmak olacak. Dava bu. Dava bu. Bir savaşa girmiyoruz. Seçime gidiyoruz. İstiyoruz ki nezaket içinde bir seçim yapalım. Biz Bay Kemal ve Millet İttifakı projelerimizle milletin önüne çıkıyoruz. Beyler ne yapıyor? Millete söyleyecek sözleri yok. İftiralarla milletin önüne çıktılar. Neymiş? Millet İttifakı Diyanet işlerini kapatacakmış. Pes. Erdoğan, Diyanet İşleri Başkanlığı'nı Cumhuriyeti kuran parti, Cumhuriyet Halk Partisi kurdu ve Cumhuriyet yaşadığı müddetçe ayakta yaşayacak. Rahat ol. Bu iftiralarla artık milleti kandırma devri geçti. Ne yapacakmış Bay Kemal? Apo'yu serbest bırakacakmış. Erdoğan, Apo'yla düşüp kalkan sensin. Apo'dan mektup alıp Kandil'e yollayan sensin. Apo'dan mektup alıp Diyarbakır'da okutan sensin. Apo'dan mektup alıp İstanbul seçimlerinde oy isteyen sensin Erdoğan. Karıştırma. Ne olacakmış? Ne olacakmış? Çaresizliklerinin alametidir bunlar. Çaresizliklerinin, seçimi kaybetmişliği görmenin alametidir. Ne olacakmış? Birileri seçim kazanırsa şampanyayla kutlayacakmış. Birileri seçim kazanırsa şükür namazıyla kutlayacakmış. Toplumu bu kadar germek, bunlardan medet ummak tükenmişliğin alametidir. Kim neyle seçimi kutlar bilmem. Ama seksen altı milyon hırsızlardan kurtulduğu için Allah'a şükür de edecek, oyun da oynayacak, halay da çekecek. Bu kadar basit. Şimdi vaatlerimizin tümü hayata geçecek. Kurban Bayramı'nda inşallah, Kurban Bayramı'nda inşallah bütün emekliler on beş bin lirayı cebine koyacak. Helali hoş olsun, güle güle harcasınlar, torunlarına göğüslerini gere gere harçlıklarını verecekler.
Bir ayıptan Türkiye'yi kurtaracağız. Ekonomi çözülür. Ekonomiyi çözeriz. Devleti soydurmadığımızda, yağma ettirmediğimizde bir Türkiye değil, seksen altı milyon değil, iki yüz seksen altı milyonun huzurunu, refahını sağlayacak Türkiye'nin gücü var. Yeter ki devleti soydurmayalım. Soyuyorlar bu devleti. yedi liralık kablo borusunu müteahhite yedi lira ödeyecek yerde iki bin lira ödedi bunlar. Sayıştay raporlarıyla tespit. yedi lira ödeyecekken iki bin lira yandaş ödediler. Şimdi her iktidar kendi zenginliğini türetir. Eski iktidarlar zengin ederdi birilerini. Onlar giderdi İngiltere'den, Amerika'dan villa alırdı. Bunların zengin ettikleri İngiltere'den mahalle satın aldı. Mahalle, o paralar sizin. O dört yüz on sekiz milyar doları burunlarından fitil fitil getirerek onlardan alacağız. Milletin kesesine, devletin kasasına Bay Kemal koyacak. Ve emekli huzur içinde yaşayacak. Çocuklar mutlu olacak. Kadınlar güçlü olacak ve yeni bir Türkiye, seksen altı milyonun et tırnak olduğu bir Türkiye başlayacak. Kürt-Türk ayrışması olmayacak. Alevi-Sünni ayrışması olmayacak. Başı açık, başı kapalı ayrışması olmayacak. Biz Çanakkale'de Kürdün göğsünü Türk'e siper ettiğini biliriz. Türk'ün göğsünü Kürt'e siper ettiğini biliriz. Biz Anadolu'da Alevilerin, Sünnilerin kardeşçe yaşadığını biliriz. Ama bu koskoca devlette bir tane Alevi vali yoksa, kaymakam yoksa Alevilerin bir haksızlığa uğradığını da bilenlerdeniz. Ve bu haksızlığı da on beş Mayıs günü ortadan kaldıracağız. Liyakat egemen olacak. AK Parti yandaşı, şucu bucu değil. O görevin gerektirdiği niteliklere kim sahipse o göreve o atanacak. Ve yargı bağımsızlığını sağlayamazsak bunları yapamayız. O yüzden yargıçların cübbelerindeki o çay bahçelerinde takılan düğmeler var ya, o düğmelerde bir makas alıp kesivereceğiz. Ne olacak? Meclis milletin meclisi olacak, yürütme millete yani meclise hesap verecek ve Türkiye'de bağımsız bir yargı olacak. Kimse kimsenin hakkını yiyemeyecek, yiyemeyecek. Ve helalleşeceğiz. Helalleşeceğiz.
Devletin helalleşmesi lazım. Madımak'la, Çorum'la, Sivas'la hesap helalleşmemiz lazım. Menderes'li Hasanlarla, Deniz Gezmişli Hasanlarla hesaplaşmak ama Menderes'le de Deniz Gezmiş'le de hesap helalleşmek lazım. Diyarbakır anneleriyle de, Cumartesi anneleriyle de helalleşeceğiz. Helalleşe helalleşe kucaklaşıp hep birlikte seksen altı milyonun zenginliğine tanık olacağız. Ve bütün çocuklar artık açlık çekmeyecek. Aile destekleri sigortasıyla her eve en az sekiz bin beş yüz lira para girecek. Paranın girdiğini kimse görmeyecek. Göstere göstere yardım devri bitecek. Sadaka devri bitecek. Aile destekleri sigortasıyla yoksul ailelerin banka hesabına her ay sekiz bin beş yüz lira yatacak. Ve çocuklar artık okulda bayılmayacak. Bütün okullarda çocuklara ücretsiz yemek, ücretsiz su ve süt dağıtılacak. Çocuklarımız daha iyi beslenecek ve o çocuklar, Türkiye'nin gerçek sahibi olan o çocuklar, Türkiye'yi Büyük Atatürk'ün işaret ettiği muasır medeniyet seviyesine taşıyacak olan o çocuklar, bunu onlar başaracak. Biz onlara bu altyapıyı kuracağız. Velhasıl son cümle. Cumhuriyet Halk Partisi ve Millet İttifakı yirmi bir yıllık zulmü bitirip herkes için özgürlük, herkes için barış diyecek. Kimsenin hakkı yenmeyecek. Hakkımızı yedirmeyeceğiz. Ama bunca hırsızlık, bunca yolsuzluktan dolayı biz değil. Hani o düğmelerini keseceğiz dedim ya makasla yargıçları. Onları bağımsız yapacağız ya. Onlar bu hırsızlıkların hesabını herhalde soracaktır. E biraz da sorulsun. Biraz da sorulsun. Velhasıl herkes bilecek ki Türkiye'de artık adalet var. Türkiye'de artık temiz toplum var. Türkiye'de artık temiz siyaset var. Türkiye'de artık temiz devlet var. Devletin başında da bir namuslu adam var diyeceğiz. Hayırlı olsun, uğurlu olsun. Çok teşekkür ediyorum. Ve bu ofisi bize tahsis eden Şinasi Aladağlı arkadaşıma tekrar huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Yolunuz yolumuz açık olsun. Yolunuz açık olsun. Yaşasın özgürlük, yaşasın barış diyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum.